Tuzhurmatu'nun merkezindeki asırlık çarşı bakımsızlığa terk edildi. Salahattin'e bağlı Tuzhurmatu ilçesinin merkezinde bulunan Kayseri Çarşısı yaklaşık dört asırlık geçmişiyle ilçenin en köklü tarihi yapılarından biri olma özelliğini taşıyor. Yaklaşık dört asır önce Osmanlı döneminde inşa edilen tarihi çarşı üç ayrı kola ayrılıyor. Osmanlı döneminde inşa edilen ve zamanında zanaatkarlarla alışveriş yapan kalabalıkların buluşma noktası olan çarşı, bugün ilgisizlik nedeniyle sessizliğe bürünmüş durumda. Bir dönem hareketli ticaret hayatıyla öne çıkan çarşıda birçok dükkan kapanırken, yapılar zamanın ve bakımsızlığın etkisiyle ciddi tahribata uğramış durumda. Çarşı esnafı yapının restore edilerek hem tarihi dokusunun korunmasını hem de yeniden canlandırılmasını talep etti.
seksen sene babam idi. Dərzilik edib. İndi mən qırx ildir dərzilik edirəm. Vaxtında bunu bir təmir özümüz etdik. Kimsə bizə münaşidə gəlmədi bizim üçün. Özümüz öz hesabımızla təmir etdik, gözəl etdik, özümüz məktəb fayda etmədi. Töküldü. İndi münaşidə edirik. Cəbhə sayasından inşallah. Buranı bəlkə muhafız tikilitdən inşallah. Bunlar Kayseri doğrulansın. Yani giri girilmir özünə. Yani burada adli yapılı adamlar var idi. Ben bu mülk sahibini görmüşüm. Ben indi dükkan özümün istəyirəm təmir edə bilmirəm. Necə əl vurum bilmirəm. Hər kurnası bir adamındır. Əl vursam bir xaraba olur, bir şey olur. İlla bunu hökumət girməsə, təmir etməsə, istifsarın tamam uydurmasa bizimki işləyə bilmərik özündə.
Biz sen burada, biz oturmamız burada Allah için oturmuşuz. Yani bitibdi. Bak daha usta isterse kamerada göstersin resimde. Bak Kayseri bitibdi.
Tuzhurmatu halkı ilçenin tarihinde önemli olaylara tanıklık etmiş bu çarşının yeniden canlandırılmasını umutla bekliyor.
Türkmen Tuzhurmatu ilçesinde Osmanlı döneminden miras kalan Tuzhurmatu Kayseri Çarşısı restore edilmedikçe mahvolmaya ilerliyor. Buradaki çalışanlar, buradaki iş yerleri sahipleri, terziler Türkmeneli Televizyonu aracılığıyla yetkililerden buraya müdahale edilmesini ve bu Kayseri'nin yeniden restore edilmesini talep ettiler.